Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bir halısaha maçında tekrar birlikteyiz. Şu andaki halısaha öne, özel bir halısaha çünkü Serena Sep'le Guardian Wisp iki oyundur oynuyor. Şu anda bir bir şey best of best of three şeklinde ee, yapalım dediler. Like ediniz, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür videolarda ben koyacağım. Her gün video koyuyorum YouTube'a. Onun dışında twitch nokta tv slash lambda_cd'deyiz. Hakkınız geliniz canlı muhabbetimize katılınız. Evet, Romanticide haritasının sağ alt köşesinde gördüğümüz sevgili protoss arkadaşımız
Serena Sef.
<laughs> Seviyorum ben bu efektleri ya. Romanticide haritasının sol üst köşesinde gördüğümüz sevgili zerg arkadaşımız da
Guardian.
Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar. Oynuyor musunuz StarCraft? Wings of Liberty zamanında aktif olarak oynuyor. Aa, süpermiş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Biri bir küfretti galiba orada değil mi? Yikes. <laughs> Oo, H-Block gelemedi. <laughs> H-Block bu sefer bu sefer gelemedi. Romanticide biraz daha uzak bir e, harita. O yüzden Serena Sep'in biraz daha acele etmesi gerekiyor bu tür şeyler için. Acaba third base'ini, üçüncü base'ini şey yapacak mı? Ee, üçüncü base'ini ee, bloklayacak mı? Bakalım göreceğiz. Müziğimize ne oldu? Şarkı bitti galiba. Bu sırada normal bir gateway expand görüyoruz şeyden. Ee, Serena Sep'ten. Gazına değil mineraline odaklandı. Mantıklı. Mantıklı hareketler. Ergen alert <laughs> diye. Ya ses efekti ben de I need an adult tepkisi oluşturuyor. O ne ya? I need an adult ne ya? Evet, şu anda probe geri geliyor. Üçüncü base'i bloklamayacağım dedi. Olur. Gayet güzel. Şu anda Guardian Overlord ile baktı. Dedi ki bu Nexus First. Nexus'un şeyine bak. İlk başta Nexus yapıyor. Nexus First demek ne demek? Nexus'u ilk başta yapıyor. Ondan sonra core yapıyor. Teknoloji meknoloji daha yok. İkinci pylon'unu görmüyor. İkinci pylon'u görmediği için acaba Serena Sep tekrar unuttu mu ikinci pylon'u? Ya X. İkinci pylon'u unuttu, unuttu galiba. Yo. Pardon ya, buradaymış. Gözümün önünde duruyor. Yani ben de Zula supply'a bakıyorum. İkinci supply'ı yapmış bu.
Bloklanmaz o üçüncü base ya diğerini alır, fark etmiyor. Adept zorlasın diye yapıldığı için. Evet evet. Siniri bozmak amaç yani. Alacaksın Sauron'u, arkana vuracaksın. <laughs> Neler diyorsun Hasan? Evet, şu anda bir tane adept gelmiş durumda. Guardian hiç yani sallamadı bile. Ha, dedim nerede Zergling'ler? Aa, Zergling'leri göndermiş. Tamam, Zergling'leri Scout'a gönderdi. Stargate'ini gö- şey yaptı. S R S F seviyor Stargate açılışını. Olur, uygundur. Şimdi şey adeptiyle birazcık baskı kurmaya çalışırken dedi ki no shade cancel dedi. İkinci şey getiriyor. Şimdi normalde Zerg'ün buna tepkisi şu. İki tane, bir tane adept görürsen dört tane Zergling'ini yapıyorsun. Ondan sonra ikinci adepti görürsen o zaman ona çıkartacaksın o speedling'i. Ha bak şu anda da Zergling yapıyor şey. Yaptı birazcık Guardian. Tabii biraz da mikrona ne kadar güvendiğine göre değişiyor yani. Normalde bir queen ve şeyle altı tane Zergling'le belki şey yapılabilir, hallolabilir. Evet, şu anda şeyle kovaladı. Bak buradan da bak şekil şekil hareketler yapıyor bak. <laughs> Acayip acayip hareketler S R S F. Şu anda Guardian evet supply block'tu ki cayır cayır overlord'ları geldi. Şey bitti. Bu Void Ray yapacağı için e, pardon Void Ray olacağı için Guardian S F, e, Guardian şey yapmış. Guardian S F ne ya? Guardian Overlord'u çekmiş. Ya da ölmüş. Tam, tam bilmiyorum. Kaçırdım. Gazlarını alıyor. Guardian bunların hiçbirini bilmiyor ama değil mi? Evet, Guardian şu gaz timing'i bilmiyor. Görmedi. Ama şeyi biliyor. Üçüncü base aldığını biliyor. Şu anda. Bu güzel. Üçüncü base bak dört buçuk. Normal zaman, standart zaman dört buçuk. Gayet güzel. Guardian S F'le kınıyorum mu diyecektin acaba? Niye kınıyorum Guardian'ı ya? <laughs> Hayır. Ha, Guardian S F. <laughs> Hayır. Hiç öyle bir niyetim yoktu. <laughs> Şu anda Zergling'ler şeyi arıyorlar. Ee, adept, adept avlar mıyız acaba diye şey yapmış. Onun dışında yaldır yaldır dronelamalara devam. Bak ama Protoss yetişiyor. Guardian'ın biraz daha hızlı şey yapması lazım. Drone yapması lazım. Ya da bu kadar oha. Bu birazcık sıkın. Bu üçüncü base'i vermeyeceğim sana diyor. Şimdi üçüncü base'i üçüncü base'i şey yapacağım diyor. Snipey yapıştır. Bu kadar Zergling. Bakalım üçüncü base'i alabilecek mi? Burada şu anda bayağı yirmi dört civarı Zergling vardı. Ve alamıyor, görüyor musun? Ve wow. Yikes. Yikes. Lag mi var? Hayırdır? Lag yok şu anda bende. Normal yüz otuz, yüz otuz pingle oynuyoruz. Normal benim şeyim.
Bir pause yapacağız. Ben niye, ben referee mi değilim? Lan pause yapamıyorum. Oyuncularla da konuşamıyorum. Lan referee yapmamışız kendimizi. Yapacak bir şey yok. Oyuncularla da konuşamıyorum. Ben normalde lag olduğu zaman hemen pause etmekte fayda var. Dur, durdururuz. Evet evet şu anda oyuncularla iletişim kurma ihtimalimiz yok. Referee yapmadım çünkü kimseyi unutmuşum. Pause dedim. Evet evet. Referee değiliz çünkü. <laughs> Seni de kendimi de referee yapmadım. Terran'a karşı atılan üçüncü base'in nereye atacağı ve niye olduğunu dinledik az önce Guardian'dan. E durdur abi, pause yap. Serenesef. Evet şu anda bir Dropper Lord geliyor. Main'e mi yoksa şey mi? Evet main'e gidiyor Dropper Lord. Aynı zamanda burada da bir tane daha Dropper Lord. Bu da gelecek. Bu daha gelmiş değil.
Surprise, motherfucker.
Bir tane daha Baneling olsa. Aa, Zergling'ler geldi oradan. Eyvallah. Şu anda on bir tane Zergling'ini aldı Guardian ve daha devam ediyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha. Ne oldu? Vazgeçti. No, no dedi. <laughs> Vazgeçti. Şu anda vazgeçtiği için <laughs> şeyi kaybetti yani. Sürpriz, sürpriz efekti kaybetti yani. Evet, şu anda aynı zamanda Serenes'e bir baskı da şey yapmaya çalışıyor. Burayla hiç ilgilenmiyor yalnız. Ya X. Şu anda burada bu mevzular dönerken kaybetti. Kaybetti o Baneling'leri. Bu sırada burayı tutmaya çalışıyor Roach Ravager'la. Guardian şu anda güzel bir ekonomik damage verdi. altmış iki elli üç. Fena değil. Şeyde e, Serenesef hala probe yapmaya devam ediyor. Bu kadar Roach Ravager, bu kadar şeyi Zealot ve Archon'u tutar mı tutmaz mı birazdan göreceğiz. Serenesef bu arada arkada robo, robo teknolojisi de yapıyor. Ee, Immortal basıyor bir tane. Dördüncü base sniper'ını sniper geliyor. Oo nice. Güzel hareket. Güzel hareketler bunlar. Dördüncü o dördüncü base gider.
Guardian dedi ki birazcık mikro ile halledebilir miyiz dedi. Ah, bu, bu base ölür. Bu base öldü. Bu base'i yenilemiyor orada şu anda. Burada da stasis ward var. İlginç hareketler. Serenesef'ten Predator. O War, Warp Prism alır mı? Aldı. Warp Prism'i tekrar snipe'ladı. Ve bir recall geliyor. Tamam. Base'i aldı çıktı. Oracle'ı bıraktı burada. Şu anda counter attack gelecek mi? Gelmeyecek şu anda. Hiçbir upgrade görmüyoruz. Şey şu anda Serenesef artı iki weapon upgrade'lerini yapıyor. Dördüncü base'i hala yok Guardian'ın. Hala üçüncü base'de ve iki binde parası var maşallah. Şu anda Serenesef dördüncü base'ini yapıyor. Müziğimiz durdu. Heh, geliyor müzik. Bir tane run by gelecek. Bu arkadaşlar ince bir run by'a koştular. Nereye gidiyorlar tam olarak bilmiyorum. Burada da bir tane run by geliyor. Karşılıklı run by yapıyorlar. Sen şeye bak yani, minimap'e bak. Minimap'te oluyor bütün olaylar. Ana ordu burada. Burada bir run by'ımız var. Burada bir tane drop gelecek. Anladın mı? Bak üst, üst seviye bu, bunlar oluyor işte. İki tarafta makro yapabildiği zaman olay bunlara dönüyor yani, anladın mı? Real time strateji. Oo, bayağı kuvvetli bir e, ana atak geldi. Zealot'lar burada duruyor şu anda. Heh, şimdi gönderdi Zealot'ları içeri. Bu dördüncü base'i alır. Ve arkada drop. Drop'tan dolayı gitti. Drop'tan dolayı gitti. Tebrik ediyoruz. Guardian'ı da Guardian'ı da tebrik ediyoruz. Serenesef'i de tebrik ediyoruz. Çok güzel oynadılar. Guardian birazcık biraz böyle outplay etti gibi yani. Hani şey yaptı. Normal biraz bir üst seviye ee, bir oyun gördük. Multiprong'un artık şeyi yani hani üç tane farklı yerden saldırı e, verdi. Şimdi biz buradaki saldırıya bakarken şeyi görmedik. O yüzden geri sardım şu anda. Lag'dan oynayamadım ya hiçbir şey. Bak ben referee yapmayı unutmuşum. Durdururum normalde oyunu. Bekleriz bir lag, senin lag gitsin diye. Ama referee yapmadığım için durduramadım. Siz niye durdurmadınız anlamadım. Normal P P yaz durdurur yani. Sen durdurmayınca dedim ki herhalde yok geçti dedim lag yani. Ben referee olsaydım durdururdum. Ben e, unutmuşum referee yapmayı kendimi. Jacolas'ı da unuttum. Kendimi de unuttum. Bu ilk ilk şeyler bu. Ha yok değil değil değil. Bak normal bu buradaki atak geldi. Biz buraya bakmadık. Serenese bu, sen bunun farkında mıydın?
New follower detected.
Perfo hoş geldin. Selamlar. Oynuyor musun StarCraft? Çok güzel bir seri oldu. Akşam akşam hem oyunculara hem de yayıncılara çok eyvallah Ferol. Sağ olsun. Bunun farkında mıydın sen? Ha evet dedi. Eyvallah hoş geldin Perfo. Serenesef.
Is under attack.
Bunları gönderdin. Hiç almadı bile Guardian yani. Dördüncü base'in şu an bunun şu anda farkına vardı.
Your probes are under attack. Your probes are under attack.
G G. Evet. Evet. Bu birazcık işte şey yani, anladın mı? Bu bayağı bir saldırgan oynadı Guardian yani. Ee, dropper'lar güzeldi. Bir tane şeyi, bir tane buradaki Dropper Lord'u niye kullanamadın onu anlamadım yani. Ee, Guardian. Son drop'u da görmedim. İlk drop'u, evet, ilk drop'u, ilk drop tamamen şeydi. İkinci drop'u da bence gördün mü bilmiyorum. O Guardian şey yaptı onu. Geri çağırdı. Baneling vardı, probe'ları çek. Hayır hayır, bak şimdi sana göstereceğim, anlayacaksın ne demek istediğimi. Bak şimdi dur. Bak şimdi bunu demiyorum. Bu, bu tamam. Pardon, ondan sonra galiba. Dur dur dur. Bak şimdi gel. Gel gel.
Upgrade complete.
Bak şimdi. Minimap'e bak, geliyor, tamam mı? Bak buradan geliyor. Bir de buradan geliyor. Şimdi bu geldi normal zaten patlattı bu. Pat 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 on, on bir. Buradaki Zergling'ler falan on iki tane şeyi al. Bak şimdi bak. Bak burada ne yapıyorsun? Bak. Bane'ler Overlord içinde öldü onlar. Ama bayağı ayrı. Hay bak şimdi bak. Harekete bak şimdi. Bak şimdi göreceksin ne demek istediğimi. Hop gitti. Ha, çektiği için gitti. Tamam anladım anladım tamam. Ben bu çektiğini görmediğim için ben şöyle mi bakıyorum? Tamam tamam tamam. Ben dedim ki ulan All Army Hotkey'e de gitmez bu yani. Niye geri çekti bunu dedim. Tamam görmemişim bunu. Tamam tamam. Tamam okey. Ben zannettim ki böyle hani farklı bir karardan dolayı gönderdin yani. Çünkü bu noktadan sonra artık Stalker halletti bundan sonrasını yani. Eyvallah. Evet, Zerglere ufak tip. Hemen bunu da alalım bitirmeden. Bane'de görmedim. Ee, üç Baneling iki Ling droplayın. Daha çok dert oluyor. Eyvallah tamam anladım. Ona katılıyoruz. Evet. Baneling drop dört Baneling yerine üç Baneling bir iki Zergling koy oraya. Of çok acayip. dört Bane daha mı kötü diyorsun? Ama o bir sefer vuruyor ve şey oluyor. Bir sefer vuruyor ve probe öldürüyor. Ee, diğer Zerglingler senin onunla uğraşmanı gerektiriyor. Daha şey yani. Farklı bir hasar. iki artı iki upgrade varsa dört Bane atılabilir. Evet. Olabilir. Olabilir. Evet sevgili dostlar. Kaç Bane atılır kaç Bane atılmaz yazarsınız şeylere, yorumlara. <laughs> Like edin, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür videolardan. Ben her gün video geliyor şeye, YouTube'a. Twitch nokta T V slash lambda C D'deyiz. Kalkınız geliniz canlı canlı muhabbetimize katılınız. Görüşmek dileğiyle. İyi eğlenceler. Haydi eyvallah.